Gerçek Olsa Ne Olurdu? Başlıyor.
Gerçekten yerinde olmak istediğiniz bir ünlü var mı?
Vallahi gene hep Cem Yılmaz geliyor aklıma çünkü sanki çok eğlenceli bir hayatı varmış gibi bir imaj var ya, aslında yoktur muhtemelen de. Niyeyse çok eğlenirim gibi geliyor ya.
Muhtemelen evet, o da kendi hayatından şikayetçidir de.
Benim şey vardı aslında böyle öncesinde ama son zamanlarda pek iyi anılmadı ya.
Pamela Anderson falan.
Yok ya, Metin Akpınar vardı ama.
Dur, hangi özelliğiyle?
Sofra, alkol sofrası abi. Bunların sabahlara kadar süren müthiş içiyorlar falan ya, böyle çok eğlenceli.
Biz o sabahlara kadar süren sofraların nasıl bittiğini öğrendik işte son
Aynen.
İşte ondan sonra
gelişmelerle.
Aydın, Cem Yılmaz'ın yerine geçtim. Bir sabah uyandın. Cem Yılmaz'ın yapmadığı farklı ne yaparsın abi?
Abi o biraz mesela müzikle ilgili ya. Ben de severim müziği falan. Amatör uğraşmıştım var. Onun stüdyosu falan var evde bildiğim kadarıyla.
Hı.
Müzik aletleri vesaire. Daha profesyonel bir şey yapmaya çalışırdım bak, albüm falan gibi.
Memo da tuttu seçti doksan yaşında adamı ne diyeceğiz? Ne yapmadığı ne yapardın diye. A K P'ye oy verirdim.
Savcılığa daha hızlı gidebilmek istedim.
<laughs>